İnsan var, kâmil denmez, ainesi saf değil. İnsan var, adil durur, kimseden taraf değil. İnsan var, tenekede kavururken bitini, insan var, hayrat eder, iki dirhem etini. İnsan var, kuyu kazar, gömülür kazdığıyla. İnsan var, yazı yazar, çelişir yazdığıyla. İnsan var, söyler güler, sevilmektir emeli. Dıştan bülbülce çiler, içi korku tüneli. İnsanın içindeki yüzden okunsa eğer, bilmem kaç insan kalır selam vermeye değer.